Gün içinde adresinizi, IBAN numaranızı ve buna benzer bilgilerini çok fazla şekilde arkadaşlarınıza yollamanız gerekiyorsa bunları tek tek yazmak yerine çok daha kolay bir yöntemi var. Gelin hep beraber nasıl yaparız buna bir bakalım. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlardan şuraya kestirmeler yazıyoruz dostlarım. Kestirmelere tıkladığımız zaman hemen burada metin değişimi kısmı çıkıyor. Metin değişimi kısmına istediğiniz detayı yazıp oradan istediğiniz ifadeyi kullanabilirsiniz. Mesela bir adres yazalım buraya. Dön dolaş mahallesi, ara bul sokak. Bunun da kısaltması adresim 1 olsun arkadaşlar. Kaydet dediğimiz zaman artık bu adres bizlere kaydedildi. Hemen gelin size nasıl çalıştığını göstereyim. Notlar kısmına tıklayalım ve adresim 1 yazalım. Boşluğa bastığımız zaman gördüğünüz gibi kısaltmayı hemen ekrana yazdı. Dön dolaş mahallesi, ara bul sokak. Aynı şekilde banka hesap numaralarınızı bu şekilde kestirme yapabilirsiniz. Adreslerinizi kestirme yapabilirsiniz veya gün içinde kullandığınız birçok şeyi buraya kestirme olarak ekleyip sizler de kullanabilirsiniz. Bu video eğer işinize yaradıysa lütfen kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.